Bu herkesin anlattığı dişil enerji ne? Bu herkesin anlattığı ve çok yanlış anlaşılan dişil enerji tam olarak ne? Bugün bunu konuşalım mı? Herkes dişil enerjiyi dışarıda aranan bir şey sanıyor. Ama aslında isminden de anlaşıldığı gibi bu bir enerji ve bu dışarıdan değil, senin içinden gelen bir şey. Herkes kafayı yemiş durumda. Saçlarını şöyle yaparsan dişil enerjin yüksek olur. Şu parfümü sıkarsan dişil enerjin yüksek olur. Bu yağı kullan, tırnağını şöyle yap, saçını böyle yap, makyajını böyle yap. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi bu senin içinden gelen bir konu ve sen dışarıdan ne yaparsan yap, istediğin estetikleri yaptır, istediğin makyajı yap. Bu enerjiyi değiştiremezsin. Çünkü dediğim gibi bu dışarıda olan bir şey değil. Bu senin içinde olan bir şey. Dişil enerji herkeste olan bir şey. Buraya kadar hemfikirsek ve bunun hepimizin içinde olduğuna hemfikirsek şimdi şunu konuşacağız. Bu içimizde olan şeyi hangi davranışları yaparsak daha çok dışarı çıkarabiliriz, daha çok yükseltebiliriz ve bunun daha çok içinde oluruz. Bunu daha çok hissederiz. Öncelikle birinci maddemiz şu olacak. Dişil enerjimizde ve genel psikolojimizin sağlıklı olması açısından da iç sesimiz çok önemli. Kendimizle nasıl konuşuyoruz? Kendimize nasıl davranıyoruz? İçsel olarak o iç sesimiz bizimle ilgili ne düşünüyor? Bize neler söylüyor? Gün içinde nasıl tavsiyeler veriyor? Bunu bulmamız gerekiyor. Çok sevdiğiniz bir insan olduğunu düşünün burada. Bu bir çocuğunuz olabilir, çok sevdiğiniz bir arkadaşınız olabilir, sevgiliniz olabilir. Ona nasıl konuşursunuz? Yani mesela o yorgun olduğunda ne dersiniz ona? Büyük ihtimalle şöyle dersiniz değil mi? Yorma kendini, üstüne gitme, biraz dinlen, biraz sakin ol, bir çay iç, bir müzik dinle dersiniz. Ama iş kendinize gelince hiçbir şey yaramıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Hedefin buydu, bunu başaramadın, şunu bile yapamadın, hemen uykun geliyor, yoruluyorsun gibi kendinizi resmen cezalandırıcı bir ses tonuyla, bir dille kendinize davranıyorsunuz. Ama dediğim gibi sadece dişil enerjide değil, sağlıklı bir psikoloji için de iç sesimizi fark etmemiz çok önemli. Şimdi bunun bir yolu var. Size tavsiye edebileceğim bir yolu var. O da journaling yapmak. Journaling bu nedir derseniz aslında bir defter metodu diyebilirim. Bu videoda bunu kısaca anlatayım. Başka bir gün daha detaylı anlatırım. Herhangi bir deftere, boş bir deftere, herhangi bir şey de olabilir. Kendi düşüncelerini yazacaksın. Ama bu günlük tutmak da değil. Hani bugün bu oldu, bugün şu oldu değil. Direkt let that, hani bu düşüncelerin beyinden kağıda akmasına izin ver. Ve kendinle ilgili yaz bakalım. Sonra orada göreceksin hangi dili kullandığını göreceksin. Kendine hayran mısın? Kendini seviyor musun? Kendini destekliyor musun? Yoksa sen kırıcı mısın? Kendine karşı eleştirel misin? Yargılayıcı mısın? Nasıl bir iç sesin var? Bunu anlamak için güzel bir yöntemdir journaling. Bir diğeri suçluluk ve utanç duygundan kurtul. Bu dişil duygunun kötü gelen en kötü şey suçluluk ve utanç duygusu. Çünkü günümüzde kadınların çoğu veya dişil hissetmek isteyen insanların çoğunun en büyük kendilerine yaptıkları sabotaj ve onlar kendilerine yapmasa bile gerek toplum tarafından, gerek yetiştirildikleri aile tarafından, gerek sosyal medyada gördükleri şeyler tarafından onların bunu dışarı çıkaramamaları, dişilliği yaşayamamalarının en büyük sebebi suçluluk ve utanç duygusu.
Buraya bir duygu chartı koyuyorum. Gördüğünüz gibi en altta aslında utanç, suçluluk duygusu var. Hatta mesela insanlar şey der ya, utançtan yer yarıldı da içine girdim, utançtan yerin dibine girdim denir ya. Çünkü utanç en düşük duygu. Utanç insana en kötü gelen, hani yer yarılsa da içine girsem dediği bir duygu olduğu için en altlarda, suçluluk da aynı şekilde. Ama joy, keyif, aşk, mutluluk bunlar en üstte. Ve onlarda da hep şöyle kullanırız, fark ettiniz mi? Aşktan havalara uçtum, mutluluktan havalara uçtum, aşktan hani böyle coştum deriz. Çünkü onlar yüksek frekanslı duygulardır. Ama suçluluk, utanç gerçekten en düşük frekanslı bir duygudur ve bu psikolojimize de gerçekten çok kötü gelir ki ben bir psikoloğum, bunu videoda şu an söyleyeceğim ama ve psikolog olduğum için de bunu çok net söyleyebilirim ki suçluluk ve utanç duygusunun gerçekten ne kadar hem temelleri olduğu hem dönüştürülmesi gerektiği, bunları en iyi de bilen kişi olarak bunu söylüyorum. Hele de konumuz dişillikse, hele de mesela toplum dedik, toplumda kalalım. Şöyle bir toplumda yetiştiyseniz işte kadın olmak ayıptır, regl olmak ayıptır, kadının süslenmesi ayıptır, kadın ne yapmaya çalışıyor süslenerek, kime ne yapmaya çalışıyor gibi böyle kodlamalarla yetiştirildiyseniz büyük ihtimalle utanç ve suçluluk duygunuz yüksektir. Hele bir de dişilliğinizi dışa vurduğunuzda karşılığında kötü bir şey yaşadıysanız, bu herhangi bir şey olabilir, bir eleştiri olabilir veya daha da kötü bir şeyse dişil hissettiğinizde bu travmatik bir şekilde sizde suçluluk duygusu uyandırır veya utanç duygusu uyandırır. Ama bunu çözmemiz gerekiyor ki dişilliğimizi, kadınlığımızı, kadın olmak zorunda değiliz, genel dişil duygumuzu rahatça dışarı çıkarabilelim. Bu duyguyu keyifle yaşayabilelim. O yüzden utanç ve suçluluk duygusundan kurtulmamız gerekiyor. Bunu da aynı şekilde journaling'de zaten bunu büyük ihtimalle anlarsınız, yani yazı çalışması yaptığınızda. Bunun diğer yöntemi ki bence en güzel yöntemi tabii ki de terapi almak. Bir psikoloğa gitmek, terapi almak, bu travmayı dönüştürmek eğer yaşandıysa veya düşüncelerinizi değiştirmeye çalışmak bence en güzel yoludur bilinçaltına inmenin ve bunu dönüştürmenin. Bunu kendiniz de tabii ki yapabilirsiniz. Bu tarz videolar izleyerek, içsel çalışmalar yaparak, meditasyon yaparak, kendi kendinize düşünerek de siz bunu yapabilirsiniz. Özet olarak utanç ve suçluluk duygusundan kurtuluyorum. Bu bir tık klişe gelecek biliyorum ama anda kalmak. Şimdi diyeceksiniz ki yani bunu kaç kere duydum hayatımda. Herkes anda kal diyor. Psikoloğa gidiyorum anda kal diyor. Bir şey açıyorum anda kal, anda kal. Peki neden anda kalmamız gerekiyor hani bu kadar? Yine bunu psikolojiyle açıklayacağım bir psikolog olduğum için. Biz şu anda yaşıyoruz. Gelecek ve geçmiş bizim kontrol edebileceğimiz kavramlar değil. Biz 3 boyutlu bir dünyada yaşıyoruz ve şu anda yaşıyoruz. Yani ne geçmişe gidebiliriz ve onu değiştirebiliriz, ne de geleceğe gidebiliriz ve onu kontrol edebiliriz. O yüzden sadece şu andayız. Ve eğer şu anda olmazsak, hep geçmişte yaşarsak pişmanlık, utanç ve Daha psikolojik terimiyle de depresyon duygusu içinde oluruz. Eğer depresyondaysanız çok büyük ihtimalle zaten siz geçmişte yaşıyorsunuz. Olmamış, bitmiş bir ilişkiyi düşünüyorsunuz. Başaramadığınız şeyleri düşünüyorsunuz. Keşkelerle yaşıyorsunuz çünkü geçmiştesiniz. Ve geçmişte olan bir kişi, anda kalmayan bir kişi, depresyon, utanç, pişmanlık duygusu hisseden bir kişi de haliyle dişilliğini yaşayamaz. Dişil enerjisini dışarı vuramaz. O yüzden şu anda kalmak gerekiyor. Gelecek için de aynısı geçerli. Sürekli geleceği düşünen, şu ne olacak, bu ne olacak, bunu yapabilecek miyim, şöyle mi olacak, 10 yıl sonra ne olacak, 5 yıl sonra ne olacak, yarından sonra nasıl olacak diye düşünen kişi anksiyete hisseder yine psikolojik terimiyle, kaygı hisseder. Ve o kişi de aynı şekilde hani bu ne olacak, şu ne olacak dediği için dişilliğini, dişil enerjisini dışarı vuramaz. Ne kadar klişe olsa da bu anda kal lafı, anda kalmak zorundayız bu noktada. Yine bunun içinde yapılabilecek çalışmaların birincisi meditasyon. Ve meditasyon deyince herkesin aklına şey geliyor değil mi? Böyle mum yakacaksın, karanlık bir odada böyle oturacaksın. Öyle bir şey değil. Yaptığın her şeyi meditatif bir şekilde yapabilirsin. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Bu tavsiye ettiğim bir şey değil bu arada. Hatta bunun kötü sonuçları da olabilir. Buna maladaptive daydreaming de deniyor. Bunun en güzel yolu tabii ki de psikoloğa gitmek, tabii ki de terapi almak bu arada. Ama ben mesela bu anı meditatif ana çevirdim ve meditasyon yapıyorum. Benim de meditasyonum bu. Kulaklığımı takıyorum, müzik açıyorum ve dans ediyorum. Ama akıp gidiyor. Yani an akıp gidiyor ve bir bakmışım yarım saat geçmiş. Farkında değilim çünkü meditatif, yani meditasyon anında oluyorum orada. Orada ne şarkının sözlerini duyuyorum, ne ritmi duyuyorum, ne bir şey düşünüyorum, ne bir böyle yarın ne yapacağımı düşünüyorum, ne önümdeki sınavı düşünüyorum, ne de geçmişte yaptığım bir hatayı düşünüyorum, ne de işte yarından sonra giyeceğim kıyafeti düşünüyorum. Sadece anda kalıp hani meditatif bir şekilde dans ediyorum ve bir bakıyorum zaman akıp geçmiş ama çok iyi geliyor. Düşüncelerimi fark etmeye başlıyorum. Hani deep down'lara inmeye başlıyorum. Bilinçaltıma inmeye başlıyorum. Ben bunu meditatif bir ana çevirdim. Yani çoğunlukla böyle evde mum yakıp gerçekten karanlıkta oturmuyorum. Siz de her şeyi meditatif bir ana çevirebilirsiniz. Yani günümüzde gerçekten farkındayım. Yani insanların vakti yok biliyorum. Belki bu videoyu izlemek için bile bir vakit ayırıyorsunuz. Belki bu videoyu izlerken bile başka bir şey aklınızda dolaşıyor. Bunu tahmin edebiliyorum. Sizi anlayabiliyorum. Ama yaptığınız bir şeyleri meditatif ana dönüştürebilirsiniz. Yani yine dediğim gibi normal bir meditasyon kadar tabii ki efektif olmayacaktır. Ama mesela ev temizlerken bile yapabilirsin. Yani bir diğeri, sana direkt bu işin sırrını söyleyeceğim. Direkt bu özet. Dişil enerji tamamen sevgi ile ilgili. Sevgi. Yani gerçekten sevmek zorundasın. Sevilmek için ve o dişilliği yaşamak için sevmek zorundayız. Hepinizin travmaları olabilir. Sevmekten yara almış olabilirsiniz ve sevmek sizin için artık çok zor olabilir. Ama sevmeyi denemek zorundasınız. Hani şöyle klişe laflar olur ya, dünya şunun hatırına dönüyor diye. Dünya gerçekten sevginin hatırına dönüyor. Yani sevgi, sevmek zorundayız. Ama ben size şey demiyorum. Gidin birine aşık olun demiyorum. Ama gidin Bugün sokaktaki bir köpeği, bir kediyi sevin, onu doyurun, onun karnını doyurun, onu sevin. Gidin bir yaşlı bir insana yardım edin, onu sevin, onu kutsayın. Ağaçları sevin, dünyayı sevin, gökyüzünü sevin. Gidin insanlara yardım edin. Gidin bir kitap okuyun ve o kitabı sevin, o kitabı kutsayın. O kitabın yazılarını sevin. Yani romantize edin aslında kısacası hayatı. Gidin yağan yağmuru sevin. Yağmur yağdığında rezalet, bu ne böyle trafik oldu, etraf kapkaranlık, hava kapalı, nefret ediyorum böyle havadan demeyin. Havayı sevin. O griliği sevin, o bulutların, o yağmuru sevin. O böyle soğukluğu sevin, böyle soğuk üşümeyi sevin. Dinlediğiniz müziği sevin ama sevmek zorundasınız. Gerçekten sevmek zorundayız. Hepimiz gerek mental sağlığımız için gerekse bu konumuz dişil enerji olduğu için dişil enerjimizi yükseltmek ve bunu hissetmek için sevmek zorundayız. This is the key, sevgi. Hele bir de hani yağmur bulut değil, hele bir de birini sevebiliyorsak zaten dünyanın en şanslı insanıyız. Sevilmek zaten, ben hep bunu söylerim. En büyük nimet sevilmek bana göre, benim fikrimce. En büyük rızık, parayla pulla satın alınamayan tek şey gerçek sevgi, gerçek aşk. Beni gerçekten ruhumu sevmek en büyük rızık bana göre, en büyük nimet. Sevmek ve sevilmek kadar bence bu arada hani ben işte 4 yıl psikoloji okudum, üstüne bir sürü eğitimler aldım, gittim yurt dışında eğitimleri aldım, bir sürü psikoloji kitapları okudum, o kadar bilimsel şey biliyorum, nörobilim çalışıyorum ama özet olarak şunu söyleyebilirim ki sevmek ve sevilmek ruhu iyileştirir. Gerçekten bunu söyleyebilirim. Bir diğeri regl olmak ve menstrual döngümüz. Menstrual döngümüze önem vermiyoruz bence kadınlar olarak. Hani böyle insanlara baktığımda siz sadece sanki regl oluyormuşsunuz gibi. Hani regl oluyorsunuz ve bitiyor. Buna bir önem vermiyorsunuz, buna bir değer vermiyorsunuz. Dönemlerinize önem vermiyorsunuz. Mesela PMS döneminiz var ya ovülasyon döneminiz var. Dönemlerinizi gerçekten önem veriyor musunuz? Gerçekten o dönemleri layığıyla geçiriyor musunuz? Veya bunu kutsuyor musunuz? Çünkü kadın olarak özellikle dişil enerji herkesin zaten hissedebileceği bir şey. Her cinsiyet dişil enerjisini hissedebilir, bunu kutsayabilir, bunu embrace edip dışa vurabilir. Ama özellikle kadınlar olarak, rahmi olan kadınlar olarak da size bir rahim verilmiş. En kutsal şey ve siz bunun gücünün farkında bile değilsiniz. Yani rahminiz var. Hadi gücü de geçtim. Ben bu spiritüel gücü falan da geçeceğim de. Basit biyolojik bir şey. Yani en basit şekliyle anlatıyorum. Yani daha rahminizin nasıl işlediğinin farkında değilsiniz. Mesela regl oluyorsunuz. Hala toplumda regl olmak böyle pis, ayıp bir şey gibi bile bilinen bile bir sürü insan var. Yani ya da regl olduğunda bunu böyle gizleyen ya da bunun farkında olmayan, hani oluyor bitiyor sanıyor. Hayır, o niye oluyor? O döngüler ne? Bunların da farkında olarak yaşamanız gerekiyor. Bir diğeri ise insanlardan takdir ve onay almayı bırakman gerekiyor. Bir dişil enerjinin kendine yapabileceği en kötü şey insanlardan onay ve takdir almak ve bakın ben buyum demek. Çünkü dişilliğin olayı nedir biliyor musun? Dişil sadece var olur. Bu kadar.
Ben var olurum ve sen bana aşık olursun. Ben var olurum, hiçbir şey yapmam. Ben şu an sadece dururum ve sen bana hayran olursun. Ben sadece var olurum, hiçbir şey yapmam ve ben bir yaratıcıyımdır. Bir yaratım yaparım. Çok yaratıcıyımdır. Düşüncelerim yaratıcıdır. Bir yemek yaparım ve tuzdan, undan, yumurtadan bir şey yaratırım. Ben sadece var olurum ve bebek yapabilirim. Ben bir yaratıcıyım. Dişil enerjinin olayı bu. Ben sadece dururum, var olurum, sen bana aşık olursun. Ben sadece var olurum ve varlığımla parayı çekerim. Ben sadece var olurum ve varlığımla güzelliği çekerim. Bu kadar. Benim bunun için bir çaba göstermeme gerek yok. Diyelim ki romantik ilişkilerden örnek vermek istedim şu an bu konuda. Bir dişil enerji ise kadın olarak bir erkeği böyle etkilemenin anlamı yok. Bu her konuda böyle. Hani videonun başında söyledim ya, estetiktir, makyajdır. Yok şuramı yaptırayım, yok saçımı şöyle boyatayım. Sen eğer gerçekten ay ruj süreyim de bu çocuk beni beğensin diyorsan sen şu an dişil enerjini yükseltmeye geç, bir öz değer çalış. Öz sevgi çalış bir kere. Bir varlığını bir sorgula. Ama aynı şekilde bunun şey versiyonu da var. Mesela bunu belki ben yapabilirim mesela, şu an kendimden örnek vereceğim. Böyle bir kız değilim ama diyelim ki karşımda sen varsın şu an. Sana gelip şey yapıyorum seni etkilemek için. Ben 2 bölüm bitirdim. Çift anadal mezunuyum. Şöyle şöyle başarılıyım. Bu eğitimleri aldım. Böyle diziyorum sertifikaları önüne. Bunları kazandım, bunları yaptım. Hayatta bunları başardım. Şov yapıyorum. Hayır, ben sadece varım. Anladın mı? Eğer sen çok fazla böyle insanları etkilemeye, kendi değerini, bak benim değerim bu, bak ben buna bunu yaptım, bak ben şunu yaptım dediğin noktada dişil enerjin zaten gitmiş oluyor. O yüzden birazcık sakin ol. Senin değerini sen bil, tamam mı? Senin değerin, sen ne değer veriyorsan kendine zaten dışarısı da sana onu verecek. Mesela ben diyorum ya, burada videonun karşısına şunu diyorum ya, ben dururum, ben var olurum ve sen bana aşık olursun. Bunu dediğim noktada ben zaten romantik ilişkimde de duracağım ve sevgilim bana aşık olacak. Çünkü ben buna inanıyorum. İnsanlar da bana bunu yapmak zorunda oluyor bu noktada. Yani sen de kendi değerini kendin belirliyorsun. Eğer değerli biri olduğunu hissediyorsan içinden, sevilebilir biri olduğunu hissediyorsan içinden, işte kazandığın para, kazandığın okul, saçlarının güzelliği, gözlerinin güzelliği, yaptığın makyaj, yok şuramı yaptırayım, yok buramı yaptırayım. Senin değerini bu tip şeyler belirlemiyor. Kısacası bugün söylemek istediğim şey, dişil enerji hepimizin içinde olan bir şey ve bu çok kutsal bir şey ve bu kutsamamız gereken bir şey. Ama dediğim gibi bu içimizde olan bir enerji. Bu dışarıdan gelen, parayla satın alınan bir şey değil. Bu estetik yaptırıp, makyaj yapıp, saçını yapıp, kaşını yapıp edinebileceğim bir şey değil. Bu ay şöyle davranayım, dişil olayım diyebileceğim bir şey değil.
Bu senin içinden gelen bir şey. Dışarıdan olan bir şey değil. Piyasada bu yanlış söylenen şeylerin aksine bunları yaparsanız asıl dişilliğiniz artar. Ve unutmayın ki dişillik bilgeliktir. Dişillik yaratıcılıktır. Ne kadar bilgi olursanız, ne kadar yaratıcı olursanız o derece dişil olursunuz. Dediğim gibi dişilliğinizi saçınız, gözünüz, kaşınız, ses tonunuz belirlemiyor. Giydiğiniz etek, elbise belirlemiyor. Dişillik bunlar değildir. Dişillik bilgeliktir. Dişillik anadır, toprak anadır, yaratımdır, verimli olmaktır. Dişillik budur. O yüzden bu dişil enerjiyle ilgili yanlış anlaşılan konuları da aklınızdan silin, bir kenara atın ve asıl dişilliği öğrendiğiniz bu videodan notlar alın ve bunları uygulayın. Eminim gerçek dişilliği anlayacaksınız ve olay anlamak da değil, hissetmek, içinizde hissedeceksiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.